Baran Bey, Nora Marin olarak Yacht Life Boat Show fuarına katıldınız. Öncelikle firma detaylarından bizlere bahseder misiniz?
Nora Denizcilik olarak dört yıldır bu sektördeyiz. Ripbot grubunda ithalatçı bir firmayız aslında, üretici değiliz. Ürünlerimiz arkada gördüğünüz üzere birkaç versiyondan oluşuyor. Yani lüks serisi, tender serisi, premium serisi olarak farklı C segmentte botlarımız var, ripbotlarımız var. Tamamen ithal üzerine müşterimizin istediği donatıları ekleyerekten teslim ediyoruz.
Peki bu fuara daha önce katıldığınızı söylediniz. Bu yılki fuardan beklentileriniz neler?
Lokasyon olarak birbirinden çok farklı. İlki Antalya Fuarı'ydı. Gayet de başarılı geçti, verimliydi. Yacht Life olarak değil ama tüyap Fuarı pandemiden önce çok yoğun geçmişti en son kapanışı. Çok da güzel işler yapılmıştı o dönem ama bu dönemde, yani bu tarihte inanılmaz bir durgunluk var birkaç aydır. Nasıl geçeceğini aslında ben de çok kestiremiyorum. Biraz sürpriz olacak. Tüm katılımcılar için de aynı şey geçerlidir diye düşünüyorum ben.
Son olarak müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çıkıp çıkıp gelsinler fuara, bekliyoruz.